Ah, bu gece hiç sorulmadı diyordum. Soruldu.
Ne abi?
Ee, çektiğin diğer serilerden e, herhangi birin herhangi biri sorulduğunda hep aynı cevabı veriyorsun ya yeni eve geçince.
Hı, evet evet.
İşte kontrast ile geldi bu soru.
Kontrast, evet. Şimdi şöyle arkadaşlar. E, bunun bu, bazı oyunların gecikmesinin sebebi, mesela bazı oyunlar sürekli geliyor çünkü boşlukta da bende de olan oyunlar bunlar. Dolayısıyla Don't Starve'da ya da ne bileyim işte DayZ'de falan sıkıntı yaşanmıyor ama sıfırdan oyun kurmam gereken durumlarda şimdi makine benim değil ve boşlukta da gerçekten yer yok. Şimdi yarım saatlik bir oyun için de on on iki gigabayt oyun kurma şansım yok benim. O yüzden Ankara'dan bilgisayarım gelmesini bekliyorum. Bunu yapabilmem için eve geçmem lazım. Evi tutabilmek için şöyle bir şey lazım. <clears throat>
Hı,
Bir, maaş bordrosu. Eyvallah. Biz yeni başladık ama ev arkadaşım da olduğu için tamam. İkincisi şirketten bir yazı. Üç, e, işte bizde çalışmaktadır, şöyle böyle projelerde falan, on numara çocuktur falandır filandır.
neresi? Ha.
Kaşeli imzalı. Bunlar tamam, bu standart hallettin. Sonra ev sahibinin seni beğenmesi lazım. Çünkü iki bekar adamsın. Aa bunlar karı kız atacak, şunu yapacak, bunu yapacak. Bu aşamayı da geçmen lazım. Ben bunları üçüncü aşamayı rahat geçiyorum. Niye? Emlakçıyla muhabbet et. Benim en iyi yaptığım şey muhabbet etmek. Oturuyoruz bugünkü baktığım evde mesela. Çocuklardan konuştuk, kedilerden, ev hayvanlarından konuştuk. İşte siyasetten konuştuk, kadın erkek ilişkilerinden konuştuk falan. Bir baktım neredeyse kısır yiyeceğiz kadınla, emlakçı kadınla. O aşamayı da atlattık. Süper. Kefil lazım. Sen istediğin kadar çalış. Devlet memuru kefil lazım. Allah'tan anam devlet memuru. Hadi onu da kefil yaptın. Bitti. Nah bitti. Bitmedi daha. Ondan sonra bunları şey yapıyorsun. Emlakçı derliyor, topluyor. Ev sahibine rapor olarak sunuyor. Sanırsın bitirme tezi veriyor ev sahibi şey emlakçı. Onları da verdi. Emlakçıya okeylettin mi? Heh, bitmedi. Ondan sonra kir- ilk giriş kiranı veri- veriyorsun.
<laughs> Nasıl bitmedi?
Yanına depozitonu veriyorsun ki bu iki aylık oluyor. Bir buçuk aylığa pazarlık yapıyorum falan filan. Neyse. Ee, ondan sonra da emlakçının payı var. Onu da vereceksin. Etti mi sana dört milyar bunlar? Bitti mi? Bitmedi. Elektrik açtıracaksın güzel kardeşim. Su bağlatacaksın. İnternet bağlatacaksın. Doğalgaz bağlatacaksın. Bunlar da yaklaşık altı yüz yedi yüz milyon. Bitti mi? Bitti. Hayır bitmedi. Kardeşim gideceğim şu anda Ikea'dan masa bakıyorum yüz on lira. Yatak alsan bir iki yüz üç iki yüz falan değil üç yüz dört yüz lira. Halı alsan bilmem ne yapsan, çünkü Ankara'daki evimden ben gidip kendi şeyimi buraya taşıyamam. Burada ne kadar kalacaksın ya ne yapacaksın şey değil. E ne yapacaksın? Bir beş yüz bin lira da onlara harcayacaksın. Heh işte ondan sonra bırak kontrastı. Ben sana açayım hangi oyunu istiyorsan. Rust mı? Rust. LOL mü? LOL. Counter mı? Counter. Hepsini yapacağım.
Hepsini yapacağım. Ama arkadaşlar gerçekten bir ay oldu ben buraya geleli. Bakın bir aydır bu çocuk bana bakıyor. Hakikaten sağ olsun validesi karnını doyuruyor. Adam bana gece yemekler yapıyor. Yayından sonra oturup çay kahve içiyoruz falan. Ama hani <laughs> or- orayı karıştırmıyoruz. Orayı <laughs> neyse ama hani istediğin kadar burada rahat et. Sonuçta bazı şeyleri yapabilmen için kendi bilgisayarında kendi, hani boşluk aynısı aynısı diye bağırıyordu ya. Gerçekten aynı. Benim kullandığım mouse Teron. Ben de aynısını kullanıyorum. Klavyeyi kaldıramıyorum. O da aynı. Boşluğun bilgisayarı benden de kuvvetli bilgisayar. i yedili mi i yedili böyle acayip bir şey yani. Adam on gün açık tutuyor makineyi. Ama benim makinem değil. Onu siz anlayabilirsiniz. Hani gittiniz bir arkadaşınızın makinesinde nasıl hissediyorsunuz? Ben de öyle oluyorum. Dolayısıyla az evvel saydığım şartları tamamlarsak son aşama nedir? Evrakları yarın vereceğiz. Kefil evrağını falan filan ayarlayacağım. Emlakçı bitirme tezini ev sahibine sunacak. O beğenirse ben sağdan soldan borç toplayacağım. İşte hani siz diyorsunuz ya bu subscriber paraları ner- ne yapıyor, nerede yiyorsun? Bu subscriber paraları bu arada Nisan'ın on beşinde gelecek bana. O da kötü bir haber. Keşke hemen gelse, işime yarar. İşte bunları, bağıştan gelen paraları, şunları bunları, kendi maaşımı, işte YouTube'dan gelen üç beşi her şeyi toplayacağım. Üzerine bir iki üç milyar borç alacağım ve eve çıkacağım. İşte ondan sonra ne acısını çıkaracağız var ya, aklınız şaşar. Öyle böyle değil. Oh!
Hem de ne?
Ferahladım ben ya. Bir, bir hafifledim lan ben. Oldu oldu oldu. Yatağa üç kişilik alacağım. Ha. Artık ne yaparız bilmiyorum. Harbi anlayamazsın. Yani umarım anlayabilmişsinizdir arkadaşlar. Yoksa hani benim de hoşuma gitmiyor. Arkadaşlar işte eve geçince, bilgisayar gelince aradan iki hafta geçiyor. Bilgisayar gel- geldiği zaman aradan üç hafta geçiyor. Eve geçtim geçeceğim. Ulan her şeyi yaptık, ev sahibi beğenmedi bize. Ben ne yapayım? Yani adama da diyemiyorsun ki direkt ev sahibiyle konuşsam onu da kafalarım. Orada sıkıntı yok. Biraz böyle işte hanımefendi falan filan derim, kafalarım onu. Ama emlakçı konuşturtmuyor. E emlakçıya da diyemiyorum ki kardeşim ben Pintipanda'yım. Adam ne anlar? Yani öyle ya işte.
O da çok acıymış ya. Sen her şeyi hazır ediyorsun harfi harfine. Adam beğenmedi mi bitiyor yani olay.
Öyle abi. Yani bildiğin efkar ya. Oh!
Hadi o zaman. Hatıra ormanı.
Hadi ormana geçelim. Ormana ormana gelin çocuklar. El ele kol kola. Abi bir kere adım söyle Baysar. Kua ne? Kua'yı okuyamadım. Ders kaynadı beyler demiş Oğulcan. Hadi orman ormana. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli Don't Starve'da. Hadi.